Kalkazino TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Muhammed. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün iPad 10. nesil sipariş edeceğiz. Yani düz iPad. Hızlı bir şekilde siparişimizi yapalım. Renkleri gümüş, yani gümüş rengi, sarı, pembe ve mavi şekilde. Benim yani hoşuma giden renk, işin açıkçası söyleyeyim, gümüş rengi daha güzel geldi bana. 64 GB'ın başlangıç fiyatı 18.000, 256'nın başlangıç fiyatı 23.500. Biz Wi-Fi şeklinde sadece alalım. Wi-Fi cellular olursa bize biraz pahalıya gelebilir. Bundan dolayı biz sadece Wi-Fi sipariş edelim. Dediğim gibi Wi-Fi cellular'da belki biz daha farklı şeyler karşılayabilir. Lazer baskı ekleyelim. Lazer baskı ekleyelim. İsim soy ismi yazsın. Hızlı bir şekilde şöyle kaydedelim. Bir Apple Pencil USB-C ekleyelim. Şimdi bu keyboard'a kalkıp da 10.000 lira veremem. Kimse kusura bakmasın. 26.478 lira çantamıza ekleyelim. Hızlı bir şekilde siparişimize geçelim. Siz bu videoyu izlerken birkaç saniye sonra cihazın kutu açılım videosu gelecek. Hep beraber bir ona bakalım. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Açımıza sığmadı. Mecbur böyle bir kamera yerleştirmesi yaptık. Ben hızlıca tabletimizi önce bir köşeye alalım. Burada Apple Pencil'ımız bulunuyor. Ben açıp kontrol ettim. Yani kutunun dışında başka inceleyecek bir şey yok. Lafı fazla uzatmak istemiyorum ve arka tarafta da adresler bulunuyor. Şöyle hızlıca kalemimizi alalım. Apple Pencil'ımızı kutusundan çıkardım fakat daha jelatinini ya da herhangi bir şeyini çıkarmadım. Üstünde Designed by Apple California yazıyor. Şöyle kalemimizi çıkarırız. Ya şöyle ben açmak istemiyorum. Bu şekilde de çıkıyor. Jelatin daha sonra kullanabilirim. Kullanmadığımda. Şöyle Apple'ın şöyle kameraya yakınlaştırdım. Şaşırtıcı bir güzel tasarımı var. Yani kullanmadığınız dahi buradan takıp şarj edip istediğiniz şekilde kalemi kullanabilirsiniz. Tekrardan şöyle kalemimizi kutusuna koyalım. Tekrardan iyi günlerde kullanmam dileğiyle. Siz de umarım öyle yorumlara yazarsınız. Neyse, kalemimizi kutusuna yerleştirelim. Gelelim esas mevzumuza, iPad 10. nesilimize. Arkadaşlar bu modelimiz iPad 10. neslimiz. 256 GB depolamaya sahip bir modelimiz. 10.9 inç büyüklüğüne sahip. 60 Hz A15 yanlış değilsem Bionic çipe sahip. Zaten sizin gözünüzün önünde şu an bak şu iki kulakçıyı çektiğimizde iPad direkt elimize geliyor şu şekilde.
Şöyle. Hızlıca şu diğer kutu arkadaşları bir çöpe gönderelim. Ve geldik iPad'imizin en güzel noktasına. Ben şöyle bu arkada isim, pardon, e-mail numarası ya da önemli bilgiler olduğu için elimi kapatayım ve sizi tekrardan ASMR'ye bırakalım. Açtık, çok güzel. Hızlı bir şekilde şöyle kutumuzdan yavaşça çıkaralım. Tabletimiz burada. Kaldıralım ve şöyle yavaş ve dikkatli bir şekilde açalım. Şöyle gördüğünüz gibi şurada lazer baskıyla ismim, soy ismim yazıyor. Çok güzel bir şekilde. Sizinle birlikte açtık. Ya kutunun diğer detaylarını inceleyeceğim. Fakat içerisinde yani Apple sticker'ı falan var. Şöyle göstereyim size, işte iPad modelleri. Sticker koymamışlar büyük ihtimalle, yanlış değilsem. Bu modelde sticker yok. Aynen tahmin ettiğim gibi. Pardon, pardon, özür dilerim, varmış. Köşeye saklanmış arkadaş. Tekrardan bunları kutuya yerleştirelim. Zaten kutuda pek inceleyecek detaylı bir şey yok. Başınızı da fazla ağrıtmayayım. Videoyu uzatmaktan nefret ederim. Apple yeni serisiyle örgülü kablo bölümüne geçti. İki tarafta Type-C girişli. Bunu çıkarmayacağım. Benim orijinal kendi kablom var zaten. Ve 20 wattlık şarj adaptörüne geçti. Bu normal iPhone'larda kullandığımız şarj adaptörümüz. Gelelim cihazımıza tekrardan. Cihazımız burada. Şuradan zaten iki tane tuş var burada. Ses kısma ve ses açma. En güzel özelliği hem altta hem üstte iki tarafta da hoparlör girişinin çıkışının olması, mikrofon çıkışının olması. Gelin birlikte açalım. Şu an beni görüyorsunuz zaten. Evet, şu an ekrana geliyor. Bakalım çabuk açılacak mı? Yani şu an 26.000 bütçeye kıyasla alınabilecek en iyi tablet diyebilirim. Hello. Kaldıralım şöyle, kurulumunu hızlı bir şekilde yapalım. Siz bu videoyu izleye durun. Bir 5 dakika çay molası verin. Ben de o arada cihazın kurulumunu yapayım. Sevgili arkadaşlar, siz bu videoyu izlerken bu videonun 3. kısmı oluyor tabletin inceleme, yani kurulumdan sonraki. Bir gün sonra çektik. Tabletimizin kılıfı geldi. Çok güzel bir kılıf geldi. Şu şekilde gösterelim size. Şu şekilde arkası plastik, yani mika. Hızlı bir şekilde tabletimizi açtığımızda şurada bir Touch ID'miz bulunuyor alt kısımda. Şöyle şu özelliğini beğendim iPad'in. Mesela şu an tablet yatık değil mi? Yatık olarak, yani yatay olarak düşündüğümüzde şöyle göstereyim isterseniz sizlere.
Mesela ses açma butonu normalde şu ses açma olması gerekiyor. Fakat yatay olduğunda şöyle oluyor. Diğer türlü tabletimizi dikey konumlandırdığımızda şu an ses kısmı olan yeri tekrardan ses açma oluyor. Yani yerleri hızlı bir şekilde değişiyor. Çeşitli uygulamalar yükledim. İşte çizim yapabileceğimiz örneğin şunun gibi. İşte kalemi aktif şekilde mesela örneğin açıp mesela şunları deneyerek işte istediğiniz çizimi buradan tekrar geri çıkalım. Ya istediğiniz çizimi buraya yapabilirsiniz. Ya onun dışında bir sürü şey de tabii yapabilirsiniz. Şöyle hemen hızlı bir şekilde bahsedelim ayarlara girerek cihazımızın. Burada cihazımızın şu ayarlarından bahsedebiliriz. Cihazın hakkında bölümünden. Cihazımız iPad 10. nesil 256 GB. Oyun testlerine geçmemize gerek yok. Detaylı zaten ne kadar bir sürü oyun testlerine internetten bakabilirsiniz. Zaten hiçbir şekilde yani uygulamalar arası geçişte hiçbir problem yok ve çok akıcı bir şekilde ilerliyor. Yani bu fiyat bandında 26.000 fiyat bandında alınması gereken bir cihaz mı? Yani önerebileceğim cihazlardan biri. Ve en sevdiğim özelliği, isterseniz 3000 liralık tablet kılıfı kullanın, isterseniz ucuz bir tablet kılıfı kullanın. Kapağı kapattım mı direkt tablet kapanıyor. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Zaten aynı şekilde şöyle Touch ID'ye bastığımızda, basılı tuttuğumuzda işte duvar kağıtları arasında geçiş yapabiliyoruz. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Çok çok iyi bakın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.